Hayırlı sabahlar. Hepimizin içini yakan Kahramanmaraş depreminin üzerinden bir hafta geçti. Ve tablo çok dehşet verici. Vefat sayısı çok fazla. Yıkılan bina sayısı çok fazla. Ve evsiz kalan insan sayısı çok fazla. Tahribat çok büyük. Sorgulanan ve sorgulanması gereken çok şey var. Bunların başında bilhassa ilk günler son derece önemli olan arama kurtarma faaliyetlerindeki aksamalar, gecikmeler. AFAD Başkanı diyor ki depremden hemen bir saat sonra bir kriz masası oluşturduk. En yüksek seviyede alarm verdik ve gerekenleri süratle yapmaya çalıştık. Ama yardımların, daha doğrusu ekiplerin gecikmesinde iki önemli sebep rol oynadı. Bunlardan birisi hava şartları, diğeri de yolların müsait olmayışı. Şimdi bir saat içinde böyle bir kriz masasının oluşturulması zaten olması gereken bir şey. Ama görünen o ki sonraki gelişmelere baktığımız zaman o yaşanan gecikmelerin en kritik saatlerde, günlerde kaybedilen zamanların çok iyi irdelenmesi lazım. Ve burada sadece AFAD'ın üstesinden gelebileceği bir problem, bir afet söz konusu değil. Topyekün bütün devlet kurumlarının alarma geçerek, yardımlaşarak ve bütün imkanları seferber ederek olayın üzerine gitmesi gereken bir durumla karşı karşıya iken bunun sağlanamadığı görülüyor. Ve bu noktada yapılan değerlendirmelerde işte hızlı karar alınacak, hızlı hareket edilecek diye propaganda edilerek gündeme getirilen ve yürürlüğe konulan tek adam sisteminde işleyişin işte öyle olmadığı ve her şeyin merkezden gelen talimata göre yapıldığı ve bürokratların da inisiyatif alamadığı ifade ediliyor.
Ve bu sistemin devleti daha da hantallaştırdığı söyleniyor. Vakada öyle zaten. Gözüken o. Diğer taraftan AFAD'ın kendi içindeki yetersizlikler de kendi raporlarıyla sabit. Geçen Kasım ayında hazırladığı bir raporda Düzce Gölyaka depreminden sonra müdahalelerin çok geciktiği, yardım ekiplerinin bekletildiği, personel sayısının yetersiz olduğu, hem yetersiz olduğu hem de işin gereğine uygun niteliklere sahip olmadığı önemli bir kısmının ifade ediliyor. Ve şimdi burada ta yönetiminden başlayarak AFAD'ın sahadaki elemanlarına kadar istihdam politikalarında ehliyet ve liyakatten ziyade yandaşlık kriterlerinin ön plana alındığını düşündüren bir tabloyla karşı karşıyayız. Ve AFAD'ın o raporunda öz eleştiri mahiyetinde yapmış olduğu tespitler maalesef Kahramanmaraş depremi sonrasında çok daha vahim boyutlarda geçerliliğini korudu bu bir tabloyu karşımıza çıkardı. Ve burada ne yazık ki olan halkımıza oldu, depremzedelere oldu. Zamanında yetiştirseydi kurtarılabilecek olan birçok insan geç kalındığı için bizi kurtarın feryatları ile ses vererek son ana kadar umudunu koruyarak enkaz altında bekledi ama beklediği el birçok insana yetişemedi. Ve bir kısmı o soğukta, ayazda donarak vefat etti. Şimdi bu acı tablonun çok iyi masaya yatırılıp enine boyuna analiz edilmesi lazım. Ve AFAD'ın kendi raporlarına dahi yansıyan yetersizlik tespitlerinin mutlaka masaya yatırılıp çaresinin aranması lazım.
Dediğimiz gibi bu boyuttaki devasa bir afet karşısında AFAD tek başına üstesinden gelemez. Öyle bir tablo var. Ve burada yine dediğimiz gibi devletin bütün kurumlarının çok seri şekilde müdahale etmesi gerekirdi. Eğer hava şartları yardım ekiplerinin ulaşmasına müsaade etmediyse, gecikmelere yol açtıysa mahallelerdeki imkanlar seferber edilmeliydi. Askeri birlikler daha fazla işin içine dahil edilmeliydi ki o noktada da çok ciddi eleştiriler var. Arama kurtarma çalışmalarına katılan asker sayısının çok az olduğu eleştirisi dile getiriliyor. Halbuki her yerleşim biriminde gerekli teçhizata da sahip olan ve tecrübeyi de taşıyan askeri birliklerdeki elemanlar devreye sokulmalıydı. Bunun birçok yerde yapılmamış olması zayiatın daha da katlanarak artmasına sebebiyet verdi. Ve yardım ekiplerinin bekletilmesi olayı, dünyanın ta öbür ucundan gelen yardım ekiplerinin vaktinde deprem mahalline ulaştırılmayışı, bekletilmesi gibi haller de var. Bunların da hiçbir şekilde bir izahı yok. Çok inanılmaz bir koordinasyonsuzluk en hafif tabiriyle yaşandığı gözleniyor. Bunlar da yine ehliyet ve liyakat eksikliğinin yansımalarından bir başka örnek olarak değerlendiriliyor. Yolların, bilhassa Hatay'a giden yolların depremde yarılmış olması ve diğer yıkılan binaların çoğunun 2001'den sonra yapılan yeni binalar olması, bunların içerisinde hastanelerin, kaymakamlıkların, AFAD binalarının, kamu binalarının bulunması da gene üzerinde durulması gereken bir başka konu. Çıkarılacak çok ders var, sorgulanması gereken çok şey var ve bunlar mutlaka gecikmeden yapılmalı ki bundan sonrası için gereken tedbirlerin süratle alınması noktasında adımlar atılabilsin. Ve görünen o ki 20 seneyi aşkın AKP iktidarında depreme hazırlık noktasında hiçbir şey yapılmamış.
Kahramanmaraş ki bu tarz riskler için pilot şehir olarak seçildiği açıklanmıştı. Oradaki yıkım bile tek başına bu tespitin çok acı bir örneği ve tezahürü olarak karşımızda duruyor. Onun için bu değerlendirmelerin, bu tespitlerin dediğimiz gibi en kısa zamanda yapılıp gereklerinin de hayata geçirilmesi noktasında yeni bir kararlı siyasi iradeye ihtiyaç var. AKP iktidarı tek adam rejimiyle birlikte özellikle bu sınavı çok kötü bir şekilde kaybetti ve bunun neticesini de seçimde görmesi gerekir. Görecektir de. Her ne kadar OHAL ortamında deprem bahane edilerek seçimin ertelenmesi senaryoları konuşuluyor olsa da er ya da geç seçim sandığı gelecek. O sandıkta bu hesaplaşmanın da yapılması lazım diyerek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.